Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu ile Para Bilgi kanalında karşınızdayız. Borsa İstanbul haftanın ilk gününde arkadaşlar oldukça iyi bir performans gösterdi. %2.74 yukarıda tamamladı 5197 puandan. Özellikle arkadaşlar gelen haberlerle birlikte Borsa İstanbul'da büyük bir patlama olduğunu gördük. Nasıl bir haberdi? Varlık Fonu'ndan borsaya 1 milyar dolarlık destek haberiyle birlikte Borsa İstanbul negatiften gün içerisinde pozitife yöneldi. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz sizlere şimdi Türk Traktör ve Ziraat Makineleri Anonim Şirketi'nin sermaye arttırımına ilişkin haberini okuyacağız. Kamu aydınlatma platformuna saat 18.33'te bildirdiler bu haberi arkadaşlar. Evet, özet bilgi bedel sermaye artırımı yönetim kurulu kararı hakkında yapılan açıklama güncellememe hayır, düzeltmeme hayır, ertelenmiş bir açıklamama hayır. Kayıtlı sermaye tavanı 250 milyon, mevcut sermayesi 53 milyon 369 bin. Ulaşılacak sermaye 100 milyon 66 bin 875 olacakmış arkadaşlar. %87,5 oranında bedelsiz sermaye arttırımına gidiyor. Türk Traktör 46 milyon 697 bin 875 liranın 39 milyon 14 bin 356 lirasını öz sermaye enflasyon düzeltme farklarından, 7 milyon 683 bin 519 lirasını geçmiş yıl karlarından karşılamak üzere toplamda 46 milyon 697 bin 875 liralık iç kaynaklardan bedelsiz pay alma karşılığında bedelsiz sermaye arttırımına gidiyor. Yani tekabül ettiği rakam ve oran %87,5 arkadaşlar. Şirketimizin 250 milyon TL kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 53 milyon 369 bin TL olan çıkarılmış sermayesinin tamamı iç kaynaklardan karşılanmak üzere %87,5 oranında artış ile 46 milyon 697 bin 875 Türk lirası arttırılarak 100 milyon 66 bin 875 TL Türk lirasına çıkarılmasına karar verilmiştir diyor. Ve burada biraz önce anlattığım bilgilerin hepsini sizlere sunuyor. Ve bunun için Merkez Kayıt Kurulu'na ve Borsa İstanbul'a başvurduklarını bizlere belirtiyorlar. Unutmadan belirtelim, hatırlatalım, bu bir sadece yönetim kurulu kararıdır. Yönetim kurulu kararı SPK'ya başvuru yaptıktan sonra başlar ve SPK da bunu onayladığı zaman arkadaşlar ne olur? Resmileşir ve tekrar bir kamuoyu aydınlatma platformuyla ne zaman bedel sermaye artırımı gerçekleşeceği duyurulur. Ama şu anda sadece Türk Traktör Ziraat Makine Anonim Şirketi Yönetim Kurulu kararıyla %87,5 oranında bir bedel sermaye arttırım kararı almış. Ne demek oluyor? 100 hisseniz varsa 187,5 olacak arkadaşlar. Hemen isterseniz bir bugünkü performansına bir bakalım. Evet, Türk Traktör 571 lira 90 kuruştu şu anda arkadaşlar. %2.07 bugün pozitif bir değer kazanmış. Endeks altı bir gelir görüyoruz. Son 5 günde de 2.51 bir pozitiflik var. Son bir ayda ise %1.06 negatiflik var. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz sadece Türk Traktör'ün %87,5 bedel sermaye arttırım kararı aldığını, yönetim kurulu tarafından karar alındığını bildirdik. Henüz resmiyet yok. SPK tarafından henüz onaylanmış bir şey yok. Lütfen kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler.